Gibi senden gelen, senin olan ne varsa her şey hatırımda.
Kanser tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybeden sanatçı Ferdi Özbeğen, Levent'teki Afet Yolal Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Özbeğen'i son yolculuğunda sanatçı dostları ve sevenleri yalnız bırakmadı. Ferdi Özbeğen için ilk tören Cemal Reşit Rey Konferans Salonu'nda düzenlendi.
Ailesine.
Törende Ferdi Özbeğen'in manevi oğlu Hilmi Özbeğen'le yeğeni Hasan Özbeğen ve sevenleri katıldı. Ferdi Özbeğen'in sahnede yer alan tabutunun yanına piyanosu ve fotoğrafıyla beyaz çiçekler konuldu. Cenazeye C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Beşiktaş Belediye Başkanı İsmail Ünal ve Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül de çelenk gönderdi. Törenin ardından Özbeğen'in cenazesi Levent'teki Afet Yolal Camii'ne getirildi. Burada öğle vakti kılınan cenaze namazına Özbeğen'in manevi oğlu Hilmi Özbeğen ve yakınlarının yanı sıra Sezen Aksu, Adnan Şenses, Orhan Gencebay, Coşkun Sabah, Fedon, Ümit Besen, Nuri Sesi Güzel, Şahin Özer, Selami Şahin, Mustafa Alabora gibi sanatçı arkadaşlarıyla Haluk Ulusoy ve Mehmet Sevigen de katıldı. Cenaze namazının ardından dualar eşliğinde omuzlara alınan Özbeğen'in cenazesi Ulus Mezarlığı'na götürülerek toprağa verildi.